Seni içeri istemiyorum.
Efe gelsin, bırak anneciğim.
Hayır ya, istemiyorum.
Neden?
Çikolatalarımdan istiyor.
Efe bir şey olmaz anneciğim, bırak sen git odana. Emir tamam annem, gitme sen, bırak. Tamam gitme sen anneciğim, gitme. Tamam git anneciğim, git içeri, gelmeyecek.
Ben burada bekleyeceğim.
Tamam git, gidebilirsin içeri, izin vermiyorum. Bak tuttum ben burada onu. Bak gidiyor, içeri doğru gidiyor.
Sakın.
Tamam.
Sana vermeyeceğim. Boşuna ağlama. Benim Emir. Senin değil.
Yine niye bağırıyorsunuz Efe? Ne oldu?
Çikolatamı almaya çalışıyorum.
Bakayım şu çikolata, çikolatalarına, konuşamadım bile. E anneciğim ne var bunda? Versene birini kardeşine. Bir tanesini ver. Aa Efe bak bak.
Çıkın odamdan. Çıkın. Çık.
Aa! Arı arı arı, kaç kaç kaç. Emir abiyi kandırdık. Bak. <laughs> Arı koydum, bir tane abi kandırdım. Al bakalım, bütün çikolatalar senin olsun. Geri kaçtı abi bak. Anneciğim hepsi senin olabilir. Hadi güzelce ye bakalım. Anneciğim ne yapıyorsunuz?
Em Emir'le kapışıyoruz çikolata için.
Annem bırak seninle oynasın.
Bana cips ver.
Tamam getiriyorum, kardeşinle beraber oyna. Şundan vereyim. Tamam. Efe al cipsini bakalım, açtım. Ama kardeşine de ver, tamam mı?
Hayır vermeyeceğim.
Anneciğim o zaman vermem. Vermiyorum o zaman sana. Kardeşine paylaşmıyorsan cipsi mipsi yok.
Bana ne
Hayır Efe, vermeyeceğim. Hayır Efe. Efe hayır. Efe gel buraya. Gel buraya dedim sana. Efe kardeşine vermiyorsan sana da yok. Efe ver.
Bana ne ya?
Efe. Efe gel buraya. Efe buraya gel dedim sana. Abi vermiyor mu sana? Gel annem gel. Emir gel. Gel alalım beraber gel. Gel bakalım. Yürü. Yürü bakalım yürü. Hadi yürü. Yürü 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 yürü.
Bana ne vermeyeceğim?
Vermiyor abi. Efe bakayım bir. Tamam bir cipsine bakayım. Aa, Efe bu da ne böyle? İçinde arı var Efe.
<laughs> Emir, bak sana ne getirdim. Kocaman arılı bir cips. Bak. Aa, Emir sevdi. <laughs> Anneciğim yiyebilirsin artık. Abi sana vermiyorsa biz de zorla alırız abiden, değil mi? <laughs>
Ne güzel oyuncaklarım var. Biraz bununla oynayayım. Saatimi de seviyorum, oyuncaklarımı da. Almayacağım seni Emir, almayacağım.
Ne oldu Emir anneciğim, niye ağlıyorsun? Burada mı niye bekliyorsun? Efe ne yapıyorsun burada? Niye kardeşini almıyorsun içeri?
İstemiyorum.
Ama çok ağlıyor.
İstiyor.
Ama ağlıyor bak Efe. Efe yapma böyle, ağlıyor kardeşin. Şş, ağlama bak abiyi nasıl kandıracağız şimdi. Gel bakalım. Çeki bakalım. Efe, odana bir tane yılan girdi anneciğim. Aç kapıyı aç. Yılan oraya girdik, aç. Efe, yılan girdi anneciğim odana. Ay Efe kaç kaç kaç. <laughs> Emir gel artık odaya girebiliriz. Abiyi kandırdık. Gel bakalım. Heh. Şimdi istediğin gibi oynayabilirsin. Yılanı da alıp kaldıralım.